Evet, büyük ihtimalle Kosova Meydan Muharebesi burada oldu. Evet, Murat Hüdavendigar Sultanımızın türbesindeyiz. Kosova'dayız. Priştine'deyiz. Türbe ziyaret ediyoruz. Çalışma var. Tadilat yapıyorlar. Allah. Atamız Osmanlı Sultanı Murat Hüdavendigar Hazretleri'nin türbesindeyiz. Kosova'dayız. Priştine'deyiz. Allah başta Sultan Murat olmak üzere bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Buraya hizmet edenlerden Allah razı olsun. Evet, geldik Kosova'ya.
Ziyaret ettik şehit edildiği yeri. Buradaki tüm Osmanlı askerlerine, adları unutulmuş nesillere kesilmiş olanlarına Fatiha okuduk. Evet, emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Ee, ben de e, buradaki bütün gelmiş geçmiş Müslüman şehitlerimiz için ve de Murat Hüdavendigar Sultanımızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet. Ee, Murat Hüdavendigar Sultanımızın türbesindeyiz. Ama Allah razı olsun çok güzel yapmışlar. Tika yapmış. Kim yaptıysa emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Burada da müzesi var. Biraz önce içini gezdim. Ayrıca burada burada ayrıyeten isterseniz ee, biz camiye gidecektik. Arkadaş dedi ki burada dedi mescit var dedi. Şu evde de şey oturuyor. Türbedar hanımefendi oturuyormuş. Onu ziyaret edecektik fakat o da Priştine'ye gitmiş. Ona ziyaret edemedik. Ee, burası da mescidi. Dediğim gibi burada da tuva, e, e, abdesthaneler var. Hemen burada hemen burada cami de var ama abi dedi ki burada mescit var dedi. Biz de içeri uğrayacağız gene. Kosova iki milyon nüfus. yüzde doksan üç Müslüman. Allah razı olsun, çok mutlu olduk. Çok meş- e, mesut olduk. Allah emeğe geçenlerden razı olsun, burada yapmışlar. Şöyle bir de mescidimiz var. İnşallah öğlen namazımızı da burada kılacağız. Allah kabul eylesin cümlemizin ibadetlerini. Aynı zamanda türbenin içine bir tane de burası müze. Emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Böyle bir müze yapmışlar. Osmanlı tarihini ve Sultan Murat Hüdavendigar'ı anlatıyor. O döneme ait. Fotoğraflar, bilgiler burada sergileniyor. Ee, evet, böyle bir askerler, silahlar ve bazı e, savaş teknik detayları veriyor. Evet, şimdi burada son olarak bir Murat Hüdavendigar'ın duasını hep beraber amin diyelim. Ben şöylece, evet, eski hali, yeni hali. Ee, Sultan Murat Hüdavendigar e, Kosova Savaşı'nda, Kosova Meydan Muharebesi'nde şehit oldu. İç organları buraya, şimdi bulunduğumuz gösterdiğim bu türbeye defnedildi. Daha sonra da e, diğer, yani e, cesedi de Bursa'ya defnedildi. Şimdi hep beraber bir dua edelim. Sultan Murat Han'ın duası. Ya Rab, bu fırtına bu aciz Murat kulunun günahları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi cezalandırma. Allah'ım, onlar ki buraya sadece senin adını yüceltmek ve İslam'ı tebliğ etmek için geldiler. İlahi, bunca kere beni zaferden mahrum etmedin. Daima duamı kabul buyurdun. Yine sana iltica ediyorum. Duamı kabul eyle. Bir yağmur nasip eyle. Bu toz bulutu kalksın. Kafirin askerini aşikar görüp yüz yüze cenk edelim. Ya ilahi, mülk de kul da senindir. Ben aciz bir kulum. Benim niyetimi ve esrarımı sen bilirsin. Mal ve mülk maksadım değildir. Yalnız senin rızanı isterim. Ya ilahi, bu mümin askerleri küffar elinde mağlup eyleme, helak eyleme. Onlara öyle bir zafer lütfet ki bütün Müslümanlar bayram eylesin. Dilersen o bayram gününde şu Murat kulun yolunda kurban olsun. Ya ilahi, bunca Müslüman askerlerin helakına beni sebep kılma. Bunlara yardım eyle. Bu, zaf bu zafer bahşeyle. Bunlar senin için canını kurban ederim. Yeter ki tek sen beni şehitler zümresine kabul eyle. Aşikar-ı İslam için teslim-i ruha razıyım. Tek ki bu müminler uğrunda benim ruhum feda olsun. Beni gazi kıldın, sonunda da lütfen ve keremen şehit eyle. Amin. Burada yatan bütün Osmanlı askerlerin ve Müslüman, Müslüman mümin ve mümin, mümine kardeşlerimizin ruhları için, Sultan Murat Hüdavendigar Hazretleri'nin ruhları için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.